dokuz yıl üzerinden geçmesine rağmen hala acısı devam etmekte bizim için. on sekiz Ağustos iki bin on altı saat dokuzu yirmi geçe hain terör örgütü tarafından bir saldırı düzenlendi. Doğu, Doğu Anadolu'nun kalesi olan Elazığ ilimize ilk defa büyük çaplı böyle bir saldırı Gerçekleştirildi. E, Bu saldırıda üç polis memuru arkadaşımız şehit oldu. E, Bunlardan polis memuru şehit Yusuf Kenan Mutlu, polis memuru e, şehit polis memuru Elvan Özbay, e, şehit polis memuru Serhat Öztürk olmak üzere üç tane şehidimiz var. Tabii bunlar sayıyla ifade edebilecek e, bir acı değil. Bizim için büyük bir acı. yüz altmış dört tane polis memuru arkadaşımız yaralandı. altmış bir tane de sivil vatandaşımız yaralandı. E, toplamda otuz beşe yakın e, terör gazimiz e, bu olay sonucu yaralandı ve hala görevlerine devam etmektedirler. E, Rabbim bir daha böyle bir şeyi e, memleketimize, şehrimize, ülkemize, İslam alemine yaşatmasın diyeyim. E, hala görevimizin başındayız. E, şehitlerimizi e, rahmetle anıyoruz. E, ve gazilerimize ise e, sağlıklı bir ömür diliyoruz. E, buradaki e, tabii e, buradan eskiden Emniyet Müdürlüğü hizmet binamız vardı. E, yıkılınca e, menfur saldırıdan sonra yerine Millet Bahçesi yapıldı. Vatandaşımız için gayet güzel olmuş. E, ama bizim için e, acı hatıralarla dolu bir yer. E, Rabbim tekrardan böyle bir şey yaşatmasın. Vatanımız sağ olsun, milletimiz var olsun. Bizim için önemli olan bu. O an çok farklı bir an tabii. E, ben de o e, hain terör saldırısında sağ gözümü kaybettim. E, benimle birlikte birkaç arkadaşım daha gözünü kaybetmişti. E, farklı bir duygu. Yani dışarıda kıyamet kopuyor ve biz siz bu kıyametin içindesiniz. Ee, bizim için bu vatana bir parça vermek şereftir. Yani bunu Rabbim bize maneviyatını yaşattığı için hamdolsun diyoruz. Ee, ama e, cümlelerle anlatılacak e, bir durum değil. E, ancak yaşayan bilir. İlk günkü gibi. Şimdi bizde acı olan şu, e, bir terör gazisi olarak e, şehit verdiğimiz abilerimizi yakından tanırdık. E, bizim için acı olan göz vermek ve bu şekilde yaşamak değil. Bizim için e, geride kalmak. Şehitlerimiz giderken geride kalmak. Bizim için acı olan bu yani.
Lütfen şöyle bir çıkın arkadaşlar. Bak bize yardım etmek istiyorsanız lütfen şöyle lütfen.
Şehit polis memuru Elvan Özbay, memleketi Kütahya'da toprağa verilecek. Şehitlerimizin ruhu şad olsun.